Ayvalık Altınova'dayız. Nezih ve kaliteli sitelerden birindeyiz. Sitemizin içinde şu an peyzaj bitmediği için gösteremedik ama zeytinliklerin içinde çok tatlı güzel bir site olacak burası. Önce yatak odamızdan başlayalım. Yatak odamızda alçıpandan niş detayları yapılmış. Gayet güzel. Direkt balkona çıkabiliyorsunuz odanızdan. Umarım diğer tarafın balkonun şeyi de açıktır, camı. Balkonumuz değil. Verandamız geniş ve yeterli boyutlarda. Dışarıda yeşil alanlar yapıldıktan sonra daha güzel bir görsel olacağına eminim ama dairemizin teslimine daha bir ayımız var. Bir ayda neler olacağını kimse bilemez. Harika bir yer haline gelecek diye düşünüyorum. İkinci yatak odamız burası. Yatak başlı düşünülerek prizler falan kurulmuş. Bence gayet güzel detaylar bunlar. Kalite anlamında iyiler. Kapılarımız lake. Ortanın üstü vitrifiyeler kullanılmış. Duşakabinimiz falan güzel gözüküyor. Siyah detaylarla kullanmışlar. İç mimar Burçin Hanım pek siyah beğenmedi ama dışarıdan bakınca güzel duruyor. Dolaplarımız gayet kaliteli. Yine lake kullanılmış. Yine neydi bunun adı? <laughs> Tamam, vitrifiyelerde yine güzel şeyler kullanılmış mutfakta da. <laughs> Bazen böyle işte güzel deyip geçiyoruz sadece. İkinci bir balkonumuz daha var. Hem salondan hem mutfaktan girişi var. Burası da keyifli, ortak alana bakıyor. Burada güzel sohbetler ve harika dakikalar geçireceğinize inanıyoruz. Salonumuzu gösterdik değil mi bu arada? Emin olamadım. Hadi gel bir daha gidelim oraya, orada bitiririz. Evet, salona sanki girmedik. Direkt mutfağa atladık banyodan. Salonumuz da gayet geniş ve güzel. Burada da niş detaylar kullanılmış televizyon ünitesi için. Evet, ışık havuzları falan harika yapılmış bence. Şunu koymasalarmış iyiymiş zaten değiştireceksiniz onu. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Altınova'dan herkese selamlar.